Gençler merhabalar. İlk 1000 derece sorularında 3D yayınları Türkiye geneli AYT 2025 sorusunu çözüyoruz. Oldukça kaliteli ve güzel bir soru arkadaşlar. 3, 4, 5 yayınları da aynı şekilde böyle bu tarz türev grafiğini sormuştu. Arkadaşlar orada da ben size pratik olarak açıklamıştım çözümlerimde. Şimdi burada arkadaşlar soruyu okuyacağız ama sorudan ziyade vereceğim bilgileri kesinlikle not alın. Çünkü çok çok karşınıza çıkacak. 4. dereceden bir fx polinom fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş. Arkadaşlar 4. dereceden olması şu anda çok çok önemli. Çünkü bunun türevini alırsanız arkadaşlar bakın x üzeri 4'lü bir fonksiyonun türevi x küplü bir şey yapacaktır. Yani derece 1 düşecektir. Yani türev fonksiyonu x küplü olduğu için 3. derecedendir. En fazla 3 tane reel kökü vardır. Yani x eksenini en fazla 3 noktada kesebilir. Ki ben bakıyorum grafiğe, bakın türev fonksiyonu x eksenini gerçekten de 3 noktada kesmiş. Ve bu bir polinom fonksiyonu olduğuna göre arkadaşlar bu 3 nokta bu türev fonksiyonunun köküdür arkadaşlar. Ve polinom fonksiyon olduğu için grafiğin geri kalan kısmı da şöyle aşağı inmeli. Hocam nereden biliyorsun? Eğer eksi 2'de mesela bir teğet durumu olsaydı eksi 2'de çift katlı bir kök gelecekti ve bu defa 4 tane kök olacaktı. Yani 4. dereceden olacaktı aslında. Yani bir tanesi çift katlı olacaktı köklerin. Yani ben türevin 3. dereceden olduğunu bildiğim için 3 tane kökünün olması için grafiği kesip geçmeli. Teğet olursa arkadaşlar bu defa derece artar. Yani bu yüzden bunu şimdi söylemiş olduk. O zaman türev fonksiyonunun köklerini yakaladık arkadaşlar. Peki türev fonksiyonunda neye dikkat edeceğiz? İlk dikkat etmemiz gereken nokta türev fonksiyonunun x eksenini kesip diğer tarafa geçtiği noktalar ekstremum noktalardır. Ne diyorsun hocam? Diyorum ki bak eksi 2'de dikkat ederseniz fonksiyon bir parçası x ekseninin altında bir parçası üstünde. Aynı şey 1'de aynı şey 4'te de geçerli arkadaşlar. Türevin işaretine bakıyorum. Eksi 2'den küçük değerlerde bakın negatif. Eksi 2'nin sağında ise pozitif olmuş. Türev negatifse eksi 2'ye kadar bakın fonksiyon azalan. Eksi 2'nin sağında ise fonksiyonun artan olduğunu biliyoruz. O yüzden bakın eksi 2 minimum bir noktadır arkadaşlar. Bunu şöyle yazdım. Bakın aynı şekilde 4'te de bakın aşağıdan gelmiş yukarıya gitmiş. O zaman burası da bir minimum noktadır. 1'de ise yukarıdan gelmiş aşağı inmiş. O zaman 1'de de maksimum bir yerel maksimum bir nokta vardır diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi diğer bilgiyi kullanalım. Ne diyor? Mavi bölgenin alanı. Mavi bölgenin alanını yazalım. Mavi ve kırmızı renkli bölgelerin alanları mavi 64'müş arkadaşlar. Kırmızı da 81'miş. Sarının ne olduğunu bilmiyoruz. Buna da S diyelim bakalım. Evet. Fx fonksiyonun yerel minimum değerlerinin her ikisi de 4'müş. Bakın yerel minimum değeri. Nerede minimum var? Eksi 2'de arkadaşlar. O zaman f eksi 2'nin arkadaşlar değeri 4'tür. Aynı şekilde f4'ün de değeri 4'tür. Şunları şöyle yazdık. Şimdi geldik notumuza arkadaşlar. Ne diyoruz? Türev fonksiyonunun altındaki alan bize arkadaşlar sınır değerlerinin görüntü farklarıdır. Bakın bunu daha önceden de söyledim. Yani aslında burada integral almadan hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Türkçesini konuşuyorum. Mesela türev fonksiyonunun altındaki alana bakalım. Eksi 2 ile 1 arasında mesela bunu bir inceleyelim arkadaşlar. Bakın eksi 2 ile 1 arasında fonksiyonla x ekseni arasında kalan 64 artı s'tir arkadaşlar. Buna 64 artı s diyelim. İşte bu 1 ve eksi 2'deki görüntü farklarıdır. Yani f1 eksi f eksi 2'dir arkadaşlar. Bakın aynı mantıkla eksi 2 ile 4 arasındaki alanı yazacağım. Burada 64 var, S var. Bir de arkadaşlar bu integral olarak aldığımız için alan eksi 81 olacak. Ve bu da bize f4 eksi f eksi 2'yi verecektir. F4 de f eksi 2 de 4'tü arkadaşlar. O zaman bu fark 0 yapacak. Bakın buradan S'nin 17 olduğunu yakaladım. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Yani bunu siz şöyle integralle de yapabilirsiniz ama dediğim yere gelirsiniz. Mesela eksi 2 ile 1 arasında fonksiyona bakarsanız mavi ve sarıdır. Bu durumda türev fonksiyonunun altındaki alan 64 artı s'tir. Neyin türevi? Arkadaşlar integral içerisinde türev varsa bu fx diye çıkacaktır. Ve sınırlarınız bakın eksi 2'den 1'e ve dediğim yere geleceksiniz. Bu yüzden bu işlemleri yapmaktan kurtulmuş olursunuz. Hem 1-4 arası hem eksi 2-4 arası hem de eksi 2 ve 1 arası için dediğim şekilde yaparsanız soruyu yarı yarıya düşürürsünüz. Evet, bu notumuzu mutlaka yazıyoruz. Türev fonksiyonunun altındaki alan türevin arkadaşlar oradaki sınırlı olan apsislerinin görüntü farklarıdır. Evet, daha sonraki ilk 1000 derece sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.